Bizim için en önemli olan şu süreçte bir an önce eğlence sektörünün açılması ve ardından e, tekrar sanatçıların, özellikle sosyal güvencesi olmayan e, emekçi arkadaşlarımızın bir an önce meslek, e, iş alanlarına kavuşup hayatlarına devam ettirebilmesi ama e, demokratik bir şekilde devam ettirilmesini istiyoruz. Yani her anlamda çok büyük zarar ve kayba uğradı sanatçı arkadaşlarımız. Sağ olsun Çankaya Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi bizlerle etkinlikler yaparak desteklemeye çalışıyorlar. Ama bunların kalıcı olması lazım.
Kapılarımızı hizmete açtığımız ilk günden bugüne sofralarımızda hep mutluluk, kahvelerimizde hep hatır sundu.
Bizim öncelikli hedefimiz iki bin yirmi iki yılına kadar batmamayı hedeflemek. Zaten görünen aşikar konu. Bu kadar e, en alt gelirden en yüksek gelire kadar herkesin etkilendiği bir sektörde neden mal, mal sahipleriyle ilgili hiçbir şey konuşulmuyor? Devlet kademesinde en yüksekten en aşağıya kadar.
Beni gerçekten sevindirdi. Unutulmadığımızın farkına vardık. Uzun bir süredir hepimiz aynı şeyleri yaşıyoruz. Bir senelik geriye bakıldığında toplam dört aylık bir fa- faal çalışmamız var.
Bu dönem hepimiz için çok zorlu bir dönem. Herkes apayrı sıkıntılar yaşıyor. En çok sıkıntıyı da personellerimiz yaşıyor. Evet, bizler yaşıyoruz ama personellerimiz kısa dönem çalışma ödeneğiyle geçinmek zorunda bırakılmış durumdalar. on altı Mart tarihinde kapatıldığımızda hepimiz neye uğradığımızı şaşırdık. Kısa dönem çalışma ödenekleri başladı ve önümüz Ramazan'dı ve çok zorlu bir süreç bizi bekliyordu. Bu Ramazan döneminde Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş bizlerden bir talepte bulundu. Personel listelerimizi hazırladık ve kendilerine ilettik. Çok sağ olsunlar. O dönem hani hem yardım kolileri hem de hesaplarına paralar yatırıldı. Geçen sene yapılmış olan bu destek için çok teşekkür edip bu sene içinde eğer mümkünse Büyükşehir Belediye'mizden aynı destekleri personellerimiz için bekliyoruz.
Şimdi anayasamızın yüz yetmiş dördüncü maddesi şöyle diyor. Devlet, esnafın ve zanaatkarın hakkını korumak, kollamak ve gerekli tedbirleri almak zorundadır diyor. Bizim öncelikle bu yüz yetmiş dördüncü maddedeki bizlere hak olarak verilen anayasal hakkımızı talep ediyoruz. A T O olarak yapılan çalışmalarda Gürsel Başkanımızın ve yine Halil İbrahim Başkanımızın gayretleriyle üniversite içerisindeki kantincilerin haklarının korunabilmesi ve onlara destek verilebilmesi için bir takım çalışmalar yaptık. Pandemi süreci içerisinde üniversite içerisindeki kantin işletme, bu diğer işletmeler sadece kantin değil, halı saha var, kuaför var, berber var, ayakkabıcısı var. Bunların kiralarının alınmamasına dair pandemi süreci içerisinde gerekli yönetmelikleri çıkarttık.
Ben müzisyenim. Önce konseye teşekkür ediyorum böyle bir toplantı düzenledikleri için. Ee, sektör temsilcilerinin Konuşmalarını dinleyince dedim, utandım yani. Bizimki dert değilmiş. Biz çünkü ölünce geçiyor bizimki. Siz ölse, ölseniz de kurtulamazsınız. Biz ölüyoruz ve derdimiz bitiyor. Çünkü sektörün en sosyal güvencesiz çalışan iş kolu bizimki. Arkadaşların beğenmediği o kısa dönem ödeneklerini de alamıyoruz biz. Hiçbir şey alamıyoruz. Emekli olamıyoruz. Pandemi bize ders olsun. Pandemiden sonra çalıştırdığınız müzisyenlere en azından sosyal güvenlik haklarını vermeye çalışın.
En büyük sorunlarımızdan ve acele olması gereken dertlerimizin devası bence acil açılmamız gerekiyor. H E S koduyla güvenli, kontrollü, hijyen bir şekilde açılmamız gerekiyor.
Yemek sepetindeki büyük firmalar motorlu kuryeleri de almaya başladılar. Bununla birlikte de diyorlar ki biz size vale hizmeti de verelim. Bu nasıl oluyor? yüzde otuz üç artı K D V yaptığınız cironun yüzde otuz üç artı K D V'sini sizden alıyorlar. Zaten biz ham maliyet, yani ürün maliyetleri artmış, işçilik artmış, kira gelirleri, elektrik, enerji bir şey artmışken bir de burada bir komisyon vererek aslında yaşamaya çalışıyoruz. Bu gibi konularda e, devletimizin desteğine ihtiyacımız var.
Ben de Ankara Ticaret Odası kırk üçüncü Komite Başkan, Kuaför Güzellik Berber Komitesi Başkan Yardımcısı Zeynep Azeri Türk. Ciddi sorunları var yiyecek, içecek ve eğlence sektörünün. Bizimle bağlantılı olan kısmı ise sosyal yaşam durduğu zaman bizim işimiz de doğal olarak duruyor. Restorana gitmediği zaman, düğünlerini yapmadıkları zaman, işte eğlenceye akşam gitmedikleri zaman dolayısıyla bize de gelmiyorlar.
Somut üç tane benim tespit edebildiğim ana problemimiz var. Bir, birikmiş borçlarımız, hibe desteğinin kesinlikle ve kesinlikle yapılmaz. Bir metin üzerinde anlaşabilirsek, üç maddelik bir metin çıkaralım. Bu metin üzerinde somut pratiği gösterelim.
Bir şehirde hizmet sektörünün kalbi kentin merkezinde atar. Yani kentin merkezi iş alanları dediğimiz yer hizmet sektörünün yapısını da doğrudan belirler. Merkezi iş alanı dediğimiz yer yüzer, seyyar bir şeye dönüştü. Tunalı'ya sıçradı, Gazi Osman Paşa'ya sıçradı, arkasından Bahçelievler Emeğe sıçradı, en son işte Çayyolu Yaşamkent tarafına sıçradı. Her sıçradığında buradaki bütün meslektaşlar toplanıp oralara bir yerlere gittiler, gitmeye çalıştılar ve sonuçta bu sağlıksız yapı kentin içerisinde sizin zaten kırılgan olan yapınızı daha da kırılgan hale getirdi.
Toptancı var, dükkan açacağız, ahçı var, garson var. Hepiniz dükkan açacaksınız. Ben işçi olarak konuşayım şu anda. Ben dükkanımı açsam ahçıya, ahçı oturuyor orada. Ben ona ne kadar maaş ödeyebilirim? İki ay ödedim, üçüncü ay ödemeyeceğim. Sallamak zorundayım çünkü buradan tedarikçi boğuyor, buradan devlet boğuyor. İnsanlar patlama noktasına geldi.
Salgının bulaş hızının düşürülmesi kritik.
Bu sizin sektörlerinizle sınırlı bir uygulama yapılıyorsa hiç doğru değil. H E S kodu sorunuz olduğu için söyleyeyim. Çok önemli bir araç. Yeterli mi? Tek başına yeterli değil. Ama önemli bir araç. H E S kodu bir fikir veriyor. Türkiye'de kimi zorunlu diye görülen alanlarda H E S kodu uygulamasıyla hayat devam ettiriliyor. Anlaşıldığı kadarıyla sizin sektörler zorunlu gözükmüyor. Her yer açılmalı, öyle değil mi? Ama hangi koşullarda açılmalı? Tek başına H E S yeterli bir ölçüt değil.
E, esnafların bir şey grubu var. WhatsApp grubu var. Buradan şey yapıyorlar biliyor musunuz? Birbirine e, bir yere polis denetimi geliyor. Yani böyle bir şey yok yani. Bakın benim bir yazılım firmam da var. E, başka bir sektörde de çalışıyorum. Ben bu kadar kanunsuz bir iş yaptığımı o zaman fark ettim. Bu sektöre girdiğim zaman. Nedir dedim ya, ben polis takip edeceğim öyle mi dedim yani. Bu kadar yatırım yapacaksınız. Polis, zabıta takip edeceksiniz. Bakın her gün yüzlerce şey görürsünüz. İşte şuraya geldi, şuna bakıyorlar, buna bakıyorlar. Her gün bir işletme denetlenir mi?
Biz sektörde yatırım yapmaya devam ediyoruz. Bununla birlikte de kazançlarımıza göre bir kredi ödemelerimiz var. Ama gelir kaybına uğradıktan sonra e, tabii ki kredi ödemeleri de bizleri de zorlamakta.
Biz esnaf olarak adlandırılmıyoruz. Tacir, tüccar diye adlandırılıyoruz ATO'da. Bu sebepten desteklerin hiçbirinden faydalanamıyoruz. Bu önemli bir nokta.
İçeri müşteri alınmayacak, masa sandalyeler kalkacak. O gün için yetmiş gün çok restoranlarımız kapalı kaldı. Bizim sektör bitiyor. Gerçekten bitiyor.
İşte yabancı ülkelerden farkımız yani oralarda bir sistem var. Anlatabiliyor muyum? Biz sistemi iyi kurmuş olabilseydik belki böyle bir şey olmaz idi. Yani yahut bu kadar çok etkilenme olmaz idi.
Tabii ki bu sektörde değiliz. Yiyecek, içecek, hizmet sektöründe değiliz gibi görünmekle beraber aynı kuaförler gibi bizler de aslında sizlerle beraber aynı ortamda nefes alan, aynı ortamda toplumun belki rahat nefes almasını sağlayan en büyük sektörlerden birisiyiz. Ve sizler ayakta kaldığınız sürece kültür ve sanat etkinlikleri de çok fazla ayakta kalabiliyor. Farz edin, kendinizi düşünün. Yani işten çıktıktan sonra yemek yememişsiniz, herhangi bir faaliyetiniz yok ya da belli bir sıkıntınız var. Doğal olarak bizim oyunlarımıza da gelmiyorsunuz. Birkaç ufak ufak birlikler olabilir ama önemli olan tek bir olabilmek. Herkesin farklı görüşleri, farklı düşünceleri olmakla beraber ortak paydaları biriktirebilmek ve ortak paydaları doğru bir dille aktarabilmek. Bu sanırım çok önemli. Ben o yüzden bu toplantıyı çok önemsiyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş'ın Evine ekmek götürme derdinde olan her vatandaş için ne kadar kaygılandığının her gün şahidiyim. Bu konuda hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Ve aynı zamanda büyükşehir yetkileriyle, büyükşehirin kanuni yetkileriyle, sorumluluğuyla, bütçesiyle yerine getiremeyecek olan her konuyu da başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere ilgili her merciye taşıdığını da yine ben de Sayın Kent Konseyi Başkanımız da şahidiz. Çift e, yaz, ceza yazma işlemi hakikaten sıkıntılı bir konu. Bunun behemhal devletin önüne geçmesi lazım. Ben bunun için hem Sayın Başkanımıza bir raporlama yapacağım hem de aynı zamanda e, Sayın Valimizin nezdindeki e, valilik çalışanlarına da bunu e, Sayın meslektaşlarıma, eski meslektaşlarıma aktarmaya bir borç biliyorum. Yani bu bunun bir önüne geçmemiz lazım. Hakikaten çifte cezalandırma zaten her taraf kapalı. E, satışlar yok denecek kadar az. Bunun önüne geçmemiz lazım. Bir kanunla belediyelerin ASKİ'de, e, işletmelerinde, otobüs işletmelerinde bir takım gelirleri e, e, ve gelirlerden vazgeçebileceği, meclis kararlarıyla bunları düzenleyebileceği yetkisi verildi ve aşağı yukarı Türkiye'deki tüm belediyeler bu yetkiyi vatandaşlarımızın, esnafımızdan, işte iş adamımıza, işte tüm vatandaşlarımız lehine kullandı. Ancak buna kanun yetki verdiği için kullandı. Yani Sayıştay size yılın sonunda, günün sonunda akşamüstü gelir. Der ki sen kanunla toplanması gereken bir geliri devletin gelirinden nasıl vazgeçiyorsun? Koronayla mücadelede yapılan İl Hıfzıssıhha Sağlık Kurulu'nda da İldeki yapılan bütün kurullara belediyemiz adına temsilcilerimiz gidiyor. Başta ben olmak üzere ve buralarda bize iletilen, bizim tespit ettiğimiz her türlü sıkıntıyı dile getiriyoruz. Zaten bu alanda Türkiye'de şu anda uygulanan yerel yönetimlerin uyguladığı birçok örnek olayda e, biz örnek alındık. Yani klasik bir belediyecilik, klasik bir yerel yönetim anlayışıyla davranmadık. Lokantacılarımızda çalışanlarına ilişkin, alt, çok düşük gelir gruplarına ilişkin düzenlemelerimize devam edeceğiz. Buna ilişkin e, başkanımızın talimatıyla biz her e, türlü önlemleri iki, iki bayram içinde e, almakla çalışıyoruz. Yani buna ilişkin çalışan komisyonlarımız var, ilgili birimlerimiz var. Onları zaten yeri geldikçe e, basın yoluyla açıklıyoruz.
Bütün sosyolojilerin aynı anda gidip orada tüketim yaptığı, vakit geçirdiği kadın kuaförü de Kızılay'da bir kafe de aslında bir kent konseyidir. Orada hiç merak etmeyiz hangi partiye mensup olduğunu. Ona hizmet sunarken hangi sosyolojiden olduğunu merak etmeyiz. İtirazlarını da dinleriz, hizmetini de veririz ve eleştirisini de kabul ederiz. Küçücük bir işletmedeki hoşgörümüzün kamu niteliğinde, kamu kurumu niteliğinde hizmet sunan yapılarda olmasıdır normal olanı. Bunu deniyoruz biz aslında burada. Bizim bu hizmet sektöründeki her bir nokta kent konseyi, tahammüllerin sınırsız olduğu yer. Ankara Kent Konseyi'nde de kamu, özel, hak temelli vakıflar, dernekler beş yüz elli birleşen, iki bine yakın gönüllüyle beraber bunu denemeye çalıştık. Bütün sosyolojiler birbirlerine tahammül etsinler. Bugün burada bunu gördük.
Hiçbir cümle bizi incitmedi mesela. Çok değerliydi hepsi. Ondan dolayı buradaki herkesi ben çok değerli buluyorum. Çok iyi niyetli buluyorum. Bunun gereği olarak birbirimizden korkmadan dillendirdiğimiz cümleleri kamu kurumu niteliğindeki sivil toplum örgütlerinde de benzerlerini yapıyor arkadaşlarımız aslında. Dolayısıyla kamu niteliğindeki sivil toplum kuruluşları da özel ortamlarda bu itirazların tamamını yaptılar. Bir senedir kapısı açılmamış olan bu içkili restoranların emekçileri, orada çalışan işletme sahiplerinin durumunu görmezden gelme lüksü yoktu hiç kimsenin aslında. Kent Konseyi bunu bir daha görünür hale getirmek, kamu niteliğindeki sivil toplum örgütlerinin görev tanımı içerisinde yapmış olduğumuz çalışmaları birbirimizden haberdar etmek için son bir uygulama yapmak istedik. Biraz önce Büyükşehir Belediye Başkanımız aradı. Zaten Genel Sekreter Vekilimizi burada görevlendirdi. Büyükşehir Belediye Başkanı süreçte yaptıklarımızın tamamını tekrar yapacağız. Ta- yeni bir talep var mı? Bizim atladığımız bir şey var mı diyor soruyor kamu otoritesi. Ne yapabiliriz? Ankara Kent Konseyi de bu konuda pandeminin bedelini ödeyen sektörler, bireylerin, birbirinden haberdar olmayan bireylerin bu sorunları bir daha bir arada konuşması için böyle bir toplantı yaptım.
Yiyecek içecek sektörünün tüm bileşenlerini e, buluşturan e, Ankara Büyükşehir Belediye'mize ve e, Ankara Kent Konseyi'mize teşekkür ederek başlamak istiyorum sözlerime. Hem istihdama yapmış olduğu katkı, hem şehrin ekonomisine ve ülke ekonomisine yapmış olduğu katkıyı göz önüne aldığımız zaman gerçekten vazgeçilmeyecek bir sektör. Dolayısıyla bu sektörün ayakta kalabilmesi ve önümüzdeki dönemlerde de eskiden yapmış olduğu işlem hacmini, eskiden yakalamış olduğu istihdama katkısını yakalayabilmek için geçiş sürecinde ayakta durması, geçiş sürecini en az hasarla atlatması için hepimizin ortak paydada buluşabilmemiz için bugün buradayız.
Hizmet sektörü Türkiye'de yüzde otuz altı nokta sekiz istihdam payına sahip olan bir sektör. Yani biz sanayiciler olarak hizmet sektörüne her zaman en büyük istihdam desteklerinin verilmesi noktasında bütün siyasilerle bu sohbetleri yapıyoruz.
Biz özellikle Çankaya Belediyesi olarak yaşadığımız ilgili sektör açısından yaşadığımız iki probleme değinmek istiyoruz. Bir tanesi ruhsatlandırma, ikincisi idari denetim süreci. Belediye ayağında yaşanan temel sorun şu. Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun iki yüz seksen ikinci maddesi kapsamında mülki idare amirlikleri para cezası uygularken iki yüz seksen üçüncü madde kapsamında da bizim ceza uygulanmamız isteniyor. Biz bu süreçte Çankaya Kaymakamlığı, Valilik ve Bakanlık nezdinde girişimlerimizi devam ettiriyoruz.
Belki biz e, tali çözümler getirmeye çalışıyoruz. Belki de insanların karşılaşabileceği Aklına gelmeyen felaketler diyelim esasında. Bize o anda belki kısa vadeli çözümler ürettiriyor. Belki e, uzun vadeli çözümleri daha sonra ancak düşünebiliyoruz. Altındağ ve Çankaya Ankara'da yeme içme sektörünün temel iki ilçesi. Diğer ilçelere nazaran baktığımızda Altındağ ve Çankaya bu iki ilçeyi oluşturuyor. Dolayısıyla bu iki ilçenin yerel yönetimlerine daha fazla görevler düşüyor.
Bir, her biri diğeriyle alakalı olan bu sektörlerin temsilcilerini aynı anda aynı yere toplayarak sektörün emekçilerinin de yatırımcıların neler çektiğini gördüğü, yatırımcıların, işletmecilerin de emekçilerin ne durumda olduğunu gördüğü, kanun koyucunun, kamu otoritesinin, belediyelerin, meslek odalarının, Ticaret ve Sanayi Odası'nın, Ankara Ticaret Odası'nın temsilcilerinin de üyelerini ve üyelerinin yanında çalışanlarının ne durumda olduğunu aynı anda gösterdiğimiz bir toplantı oldu. Çok başarılı oldu.